Sakarya'dan taraftan herkese merhaba. Ben Raif Ugan. Bugün günlerden cuma ve bir hafta daha bitiyor. Konumuz koronavirüs. Çok konuşuyoruz maalesef ve hepimiz endişe ediyoruz koronavirüsle ilgili. İsterseniz bugün birlikte bir görüntüyü izleyelim. Sevgili Medyabar'da Zafer Tokuş'un yayınladığı bir görüntü. O görüntü aslında bize izolasyonun ne kadar önemli olduğunu ve sokağa çıkma konusunda çok hassas davranmamız gerektiğini gösteriyor. Kameraman arkadaşlarına rica ederim, gel. Sen gel yanıma doğru. Bak bu görüntüyü sen ekranda izleyelim. Şu an Serdivan'dan başlıyor trafik. Sizin de gördüğünüz gibi. Çok sayıda araç görüyoruz. İlerliyor. Bir arkadaş çekmiş bu görüntüyü ve Medyabar'a da göndermiş. Biz de Medyabar'dan şu an yararlanıyoruz. Bakın şu an Çark Caddesi'ne doğru Serdivan'dan ilerliyor. Benim dikkatimi çeken çok sayıda aracın olması. Çünkü araç trafiği gerçekten yoğun. Çünkü bu araçtakiler de doğal olarak inecekler, bir yere gidecekler. Dolayısıyla bu önemli. Hatta Çark Caddesi'ne yaklaştıkça araç trafiğinin çok daha fazla arttığını görüntülerde izliyorsunuz. Bu arada yanda yayalar da yürüyor bir şekilde. Evet bakın şu an eski Ordu Evi'ne, stadın oraya doğru görüntüleri görüyorsunuz ve ilerledikçe insan popülasyonunun, insan sayısının daha da arttığını gözlemliyorsunuz. Biraz ileri alayım. Bakın araç trafiği. Çok sayıda araç var. Bunlara açıkçası dikkat etmek gerekiyor. Bu kadar araçla doğru bir şey değil. Çünkü sonuçta bu araçtakiler de inecekler ve bir yere gidecekler. Park eden araçları da görüyorsunuz. Ve Sakarya vaka sayısı olarak da Türkiye'nin ilk 5 ili arasında. Burada bir görüntü var. Aslında o görüntü çok konuşması gereken bir görüntü. Tam da yakalamış. Bakın şu anda tam Çark Caddesi'nin başına doğru, Atatürk Ortaokulu'nun orada, lisesinin orada pardon. Bakın durdurdum. Bakın insan kalabalıklığını görüyorsunuz. Bu son derece dikkat edilmesi gereken bir konu. Peki niye dikkat edilmesi gereken bir konu? Onu da isterseniz anlatalım. Çünkü koronavirüsünün en belirgin özelliği insan insana temasla bulaşması. Eğer bu zincirdeki halkayı kıramadığınız takdirde, yani sokağa çok sayıda insan çıktığı takdirde bu virüsün bulaşma şansını engelleyemiyorsunuz. Bu arada Sakarya Valisi Ahmet Hamdi Nayır'ın bir açıklaması vardı bugün, biliyorsunuz. Orada açık polis teşkilatının kuruluş yıl dönümünde bir açıklama yaptı. Şunu söyledi gazeteciler oradakilere. Bu virüs ilk çıktığı zaman %60-70'lerdeki olan işte vaka sayısındaki artış yaklaşık son 2-3 gündür işte %10'ların altına geriledi şeklinde bir ifadesi vardı. Hatta tam ifadeyi de orada söyleyeyim. Bakın diyor ki başlarda artışlar %60, %70'ler mertebesine giderken son 4 gündür %10'un altına çektik diyor önlemlerle. Artışlar azaldı ama yine de rakamlar büyük diyor. Arkadaşlarımız aldıkları tedbirlerle sokağa çıkma azaltacak, sosyal mesafenin uygulanmasını sağlayacak, marketlerde ve pazarlarda koyulan kuralların uygulanmasını sağlayacaklar Diyor. Her ne kadar bu vaka artışı oransal olarak bu şekilde olsa bile bakın bu 2 gün öncesinin, 3 gün öncesinin, bir hafta öncesinin temaslarıyla ilerleyen bir süreç. Dolayısıyla bu aldatıcı da olmamalı. Elbette ki önlemlerin önemi vardır mutlaka. Sayın Valim dediği gibi vaka sayısının artış hızında yüzdesi olarak belki düşme olabilir Vali Bey'in dediği gibi ama bizim bu hassasiyete mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü havalar biraz ısınınca insanların dışarı çıkışını çok net bir şekilde görüyoruz. Ama ne olur lütfen rica ediyorum, dışarı çıkma konusunda çok mecbur olmadıkça, ki hep söylüyorum bu mecbur olmadıkça çalışan kesimi ilgilendiriyor. Dışarıda dolaşmak, hava almak, bu gibi davranışlardan kaçınmamız gerekiyor. Ben Raif Ugan, Sakarya'dan Taraf.